P K K'nın Marmara sorumlusu bir dergiye yaptığı itirafta İngiliz ajanlarının P K K'lı teröristlere Gezi'ye katılmaları çağrısında bulunduklarını söyledi.
Ha, bak yavaş yavaş açılmaya başlamışlar. İngiliz derin devletini biz açıkladıkça dilleri çözülüyor. P K K hareketini organize eden tek yer vardır Londra'da, İngiliz derin devleti. Başka hiçbir güç, hiçbir bağlantı yok. Yani saf budur olay. Ya P K K herifler hep kro herifler yani. Maganda böyle dökülen öküz gibi adamlar.
Adnan Bey, Kerem Berti de e, Y D G H kurucularından, İstanbul'dan sorumlu. İtiraf ediyor zaten. P K K İngiltere, e, İngiltere'nin derin devlet tarafından kurulmuştur diyor. Onları iyi analiz etmek lazım diye biliyorum.
Ya Öcalan defalarca anlatıyor. Bizim P K K hareketini kuran, yöneten İngiliz derin devletidir diyor. Ama yavaş yavaş millet uyanmaya başladı. Ya hükümet bakanları bile Y P G işte ne var onda, P Y D normal parti, legal parti falan. Ya dedik çok büyük bir tehlike, ne yapıyorsunuz falan. Her yere uyandırdık. Sonra Allah razı olsun. Başbakan, Cumhurbaşkanı bunlara gereken dersi vermeye başladı. Saydırdı demiyorum da.
Evet. Salih Müslim gelip gidiyordu sürekli siz uyanırken.
Ya kardeşim ne işi var adamın? Direkt P K K'lı yani. Adamı saygıyla karşılıyorlar. Ondan sonra geriye ne kaldı zaten? Ha Öcalan, ha Salih Müslim. Aynısı.
Devamını okuyayım mı?
Evet.
Şöyle devam ediyor. İngiliz istihbaratından üst düzey bir ekiple olayların ikinci gününde Fatih'teki bir hamburgercide bir araya geldik. Bana Kürtleri buraya çek, yani Gezi e, olaylarına. Hükümet kesin olarak düşecek, sen de kahraman olursun denildi. Ancak Kemalistlerle aynı karede yer almak isteyen yer almak isteyen tabandan olumlu tepki gelmedi dedi.
İşte bak anlatıyor. Bu akşam da Habertürk'te İstanbul'un işgalinde İngiliz ajanları İstanbul'da cirit atıyor diye anlatıyorlarmış. Bak hepsinin dili çözülmeye başladı.
Maşallah.
Ya öncülük görevimiz çok önemli. Ben örneklerle anlattım. Yani Amerika'da böyle bir yapılanma olsa, Amerika'nın bir bölümünü işgal etseler, terör olayları olsa, Amerika ne yapar? Cehenneme çevirir orayı. Atom bombası bile atar yani. Yani mesela IŞİD yan kolları çeşitli isimlerle karşısına gelse. Mesela Mişit, Tişit diye iki tane şey kursa, ya derler bir IŞİD değiliz, biz neyiz? Biz Mişitiz. Öbürü de biz Tişitiz falan dese. E, Amerika yer mi onu? E kardeşim bize yedirmeye kalkıyorsun ya Y P G'yi, P Y D'yi. Çok ayıp.
Şimdi aynı sizin verdiğiniz örneği veriyorlar hocam bu konuda.
Tabii.